SMA'lı yavrularımız var biliyorsunuz. Devletten yardım bekliyorlar ama bir türlü bekledikleri yardımı alamıyorlar. Şimdi onlardan birkaçı gelecek ekrana. Vakitleri daralıyor.
Kuzum, iyi misin bebeğim?
Gideceğiz, az kaldı. Ben evladımı kaybetmek istemiyorum. O soğuk kara toprağın altına vermek istemiyorum. Sizlere ihtiyacımız var. Allah rızası için evladımın elinden tutun istiyorum.
Benim de Eslem'e ihtiyacım var. 1,5 senedir bu mücadeleyi veriyorum. Lütfen yeter artık, duyun sesimizi, duyun. Çaresizlik çok kötü.
Yardım kampanyası için sokakta açtığı standta böyle haykırdı. Yardım istedi. Eslem bebeğin annesi Meryem Nilüfer. Tıpkı gözyaşı dinmeyen Yasmin bebeğin annesi Hilal Salman gibi. Evlatları gözlerinin önünde eriyen aileler çığlıkları duyulsun diye çırpınıyor. SMA'lı bebekler için zaman daralıyor. Eslem'in son 1 kilosu, Mehmet Ayaz Sındıraç'ın ise 900 gramı kaldı. Yasmin'in bu 5. kez yoğun bakıma yatışı.
Her şey daha güzel olacak.
SMA hastası Eslem Nilüfer 33 aylık, 12,5 kilo ağırlığında. Tedavi şansını kaçırmamak için son 1 kilosu kaldı. Yurt dışında tek bir kez uygulanan gen tedavisini alabilse hastalığı ilerlemeyecek, hatta belki de gerileyecek. Ama ilaç çok pahalı. Yaklaşık 2,5 milyon dolar tutan tedaviyi ailesinin karşılaması imkansız. Onlar da bu yüzden kampanya başlattı.
Evladım gözlerimin önünde ölüyor, ölüyor ve ben elimden hiçbir şey gelmiyor. Param yok diye tedavi ettiremiyorum çocuğumu. Lütfen yardım edin. Evladım açım diye ağlıyor.
Kilosu artık sınıra dayanan, zamanla yarışan bir başka bebek de Mehmet Ayaz Sındıraç. Tedavi şansını yakalayabilmesi için sadece 900 gramı kaldı.
Gideceğiz ağlama anneciğim. Gideceğiz, az kaldı. Yasmin tekrardan 5. kez yoğun bakıma alındı. Ciğerlerinde ağır bir enfeksiyon vardı. Kapanmaya yol açtığı için. Ben evladımdan tekrardan ayrı kalıyorum. Her defasında aynı süreci yaşıyoruz.
10 aylık SMA hastası Yasmin Salman ömrünün 5,5 ayını hastanede yoğun bakımda geçirdi. SMA hastalığında en ufak bir enfeksiyon bile hayati risk demek. Bir an önce tedavi olması gerekiyor ama o da ilaç için bekliyor.
Yasmin içeride yoğun bakımda. Ben başkasına değil sizlere yalvarıyorum. Allah rızası için evladımın elinden tutun. Yasmin'i sizler uçuracaksınız.
SMA'lı bebeklerinin aldığı gramı sayan annelerin tek dileği bebekleri için başlattıkları kampanyalara destek gelmesi.
Ben bir anneyim. Lütfen Allah rızası için benim sesimi duyun. Oğluna boncuk gözleri kapansın istemiyorum.